Geliyorum, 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 geliyorum. Sarktım arkadan ona. Çarp attım, kaçamaz, kaçamaz. Hop, on numara. Bunu da keseceğim. Gel buraya kardeşim. Gel buraya. Bir tane daha. Q'm geliyor. Hop. Çok güzel. İşte bu. İşte bu abi. Şimdi saldır ona. Şimdi gir buna. Kaçak et keser gibi. Hadi. <laughs> beş kişi danaya girer gibi giriyoruz adama ya. Abo.
Charge! Knights of Night!
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Alucard'ın Legend kostümünü açtık ve hevesimizi alıp sıkılana kadar ranked kasacağız. Normal değeri yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz bin beş yüz T L olan bir kostüm. Dolar kuru artmadan önceydi bu rakamlar. Şimdi ne durumda bilmiyorum. Ama ben bu kostüme gerçekten bir kuruş bile ekstra harcamadım. Zaman içerisinde katıldığım etkinliklerden gelen potlarla birlikte iki yüz elli tane biriktirmişim. Bekletiyordum, Granger'ı alacaktım ama Granger Şubat ya da Mart ayı iki bin yirmi bir olarak düşünülüyormuş sanırım. Birkaç yerde öyle gördüm. Ve Lesley gibi elmasla satın alınabilir diye bir şey de okudum. O zamana kadar dedim ben tekrar biriktiririm. Aralarında en sevdiğim de Alucard'tı. Gittim onu aldım. Tek fighter oydu zaten. Ben de fighter main'li olduğum için almak istedim. Güzel, hoş bir kostüm ama dediğim gibi ekstra para harcamadım. bin beş yüz T L eder mi tartışılır tabii. Bu şöyle şahane bir base atma efekti var. Motosiklete falan biniyor. Benim bu kostümle daha önce bir iki kere oynama fırsatım oldu. O yüzden bayılıyorum ben buna. Başkaları Gusion falan alabilir ama ben bunu <laughs> almak istedim. Herkesin oynadığı main'e göre almak istediği değişebilir tabii. Bu çar bizi döver. Kankam yaklaşmasaydın keşke, pasif vardı. Bayağı dürtüldük. Şimdicik. Benim buradan biraz X P alıp Akdeniz'i almam lazım. iki level olunca ormanları daha güzel kesiyorum. Daha hızlı kesiyorum. Hemen bunu alalım. Oradan da Blue'umuza geçeriz.
Güzel. Feni de buff'ında herhalde.
Good game.
Oha! Lan buff nerede? Oha! Ulan sen yılan var ya. Sen şeytan adam. Bir level Feni'yle yürümüş ya. Gelmiş buff'ımı çalmış. <laughs> Abi bunu herkesin görmesi bilmesi lazım ya. Adam buff'ımı çalmış bir levelle. Lan sen nasıl bir yılansın?
Okay. Okay.
<laughs> Ulan ilk defa böyle bir şey görüyorum. Adam bir level Feni ile adamdaki zekaya bak, yürüyerek gelmiş. Liu zaten bizi midde dürttü. Öldün kankam.
Ally has been slain.
Midde dürttü bizi, oyaladı. Adam buff'ı dızlamış lan. Abo. Ulan şu Feni gibi takımımda bir tane adam olsun var ya, sırtım yere gelmez.
Where I battle spell is cooldown.
Abi ilk defa bak, dört yıldır bu oyunu oynarım. İlk defa böyle bir şey gördüm ben. Hanzo ile gelip buff yutan, işte buff'ı çeken Franco bilmem hepsini gördüm de böylesini ilk defa gördüm. Saldır kankam. Gerçi onun stack'i var, dört level oldu. Fiske de girmiş bu. Tamam, attı ultisini. Devam. Devam, açtım ultimi. Devam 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 devam. Stack'i çok az hasar yiyor. Keserim onu da, abileri var. Bizim Akai arkaya girmiş. Işınlandılar ama. Ben ışınlandılar diye gördüm. Ulan <laughs> adamın aldığı buff'tayım ben hala ya. Lan böyle bir şey yok ya. Buff'ın başında bekleyeceğim. Geliyor buff. Aslında yukarıda bir şeyler olacak gibi, oraya gidebiliriz. Go go go. Oyna.
Attack!
Ultim geliyor. Hadi. Giriyorum.
Initiate retreat.
Giriyorum giriyorum gel. Saldır.
Resurrecting soon.
Güzel vurdum. Çıkarım çıkarım çıkarım. Güzel.
Initiate retreat.
Zorlamayacağım. Çok güzel pozisyon vardı. O büyücüleri bir yakalasam kıtlayacaktım da. Jav bozdu işi. Bunu almam lazım bu sefer. Yoksa Gold'da çok geri düşeceğim.
Battle spell in cooldown.
Chenge'i gördüm yukarıda da buna gelebilir. Pençem de yok. Hemen alırsam güzel olacak. on numara. Şimdiki farmımız bir tık altta kaldı. Çünkü ilk buff'ımızı alamadık. Yengeç de kıtlayamadık lane'lerden. Biraz geri düştük. Bu iyi olmadı.
Been slain.
Feni düşmüş. Güzel. Biraz orman dönelim. Geliyorum oraya, geliyorum.
Ult is not ready.
Attack the Lord.
Tamam. Doşladı onu. Şunu alacağım. üç orası. Fen'in buff'ı yok gerçi. Gelebilir. Ama buff'ı yok. Fight diyebiliriz burada. Gelin gelin. Kaplumbağa da bu lane'de. Çarpı olsa gireceğim oraya da.
Launch attack.
Akai saldırsana. Saldır saldır. Saldır onları darla. Alacağım bunu. Çarpım geliyor.
Okay.
Devam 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 devam. Çarpım var.
Ally slain the turtle.
Güzel. Küm geliyor. Sekeceğim ben ona. Hop. Gel buraya.
Have slain an enemy.
Devam. Bunu da keseriz. Enerjisi bitiyor.
Ally has been slain.
Abi bunu nasıl keseceğiz? Kimi yuttu?
Okay.
Satmayalım. Gel gel gel. Aa, Change'in ultisini yedik. Ah be.
Slain.
Lan yirmi beş stack çatır çatır vuruyor. Change'in ultisini yemesek oynayabilirdik orayı da. Change'in ultisi bitirdi bize.
Your team destroyed a turret.
Bu kötü oldu. Beni biraz geri düşürdü. üç K olmuş. Gerçi bizim Chou da üç K ama Chou üste yapıştı.
Been destroyed.
Çıkmıyor oradan. Orayı açmış ama fightlarda bize destek vermesi lazım. En azından Feni'yi falan tutsa her türlü keseriz. Şimdi bizim bir ufakta farma ihtiyacımız var. Geri düştük. O yüzden böyle ormanları ormanları iyi dönmemiz lazım.
Request backup.
Düşürebileceğimiz garanti kill'lere oynamamız lazım. Geliyorum oraya. Elemanın farmı biraz fazla ama Gardiyan miğferi almış can dolduran.
Our turret
Kesebiliriz aslında onu. Vurunca bozuluyor onun pasifi.
Launch
Geldim. Devam et. Fiskesini aldık. Yakalarız. Ağır çaro. Tamam, yemedim ben. Geliyorum. Geliyorum. Yakaladım.
initiate retreat.
Çok kalkan aldı Liu. Oo, pasifi çalıştı. İt, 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 it. Çok güzel. Harika.
Enemy.
Geliyorum arkadan Liu'ya gireceğim. Devam, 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 devam. Ultisi de yok.
Turtle resurrected.
Çok güzel. Bunu da kestim. Aa, dinozora doğru gitmemem lazım. Kuleye attı ya. Of.
You have been slain.
Diğer tarafa gitsem dinozordan kaçamayacaktım. dört bin üç yüz oldu farmı. Dinozordan kaçamazdım hiçbir şekilde.
Our turret has been destroyed.
O tarafa gittim. Dodge'layacaktım diğer tarafa da. Yakaladı beni free.
Evet evet katılıyorum. Çu sıfır sıfır gidiyor. Sade kule itiyor. Chu'nun biraz <laughs> destek çıkması lazım diyecektim de o ultiyi gördükten sonra vazgeçtim.
Our turret is under attack.
Kesemezsiniz onu kolay kolay. Bize esaret kolyesi lazım. Bize esaret lazım abi.
Launch attack.
Geliyorum oraya. Arkadan çenci kıtlayabilirim. Geldim. Tam bundayım. Yetişeceğim ben ona. Abisi geldi. Abisi geldi. Çık çık çık. Bu, bu dinozor büyümüş, çık. yirmi beş stack. Abi onunla uğraşmayalım. Önde durursa arkadakiler keser bak bize. Esmer. Ta, bu büyücüleri kıtlarım ben. Yakaladım ikisini de. Kill bende kalsın. Güzel. Bunu da keseyim, bende kalsın. Çok güzel. Çok iyi be. üçte üç temiz. Ründen can aldım yoksa ölüyordum. İyi ki bende kaldı killer. Babacım oraya gelmeyeceğim. Onunla uğraşmayacağım. Ben onun ilacını biliyorum. Ama biraz farma ihtiyacım var. Sadece birazcık. Bir zırh delme artı günahkar kombinasyonuyla canavar avcısı kılıcı, ben onun ilacını vereceğim. Kuleyi açacağım. Geliyorum geliyorum. Kaplumbağa aklımda, çarpım da var. Free'den mid kuleyi açalım. Düşer mi orası? Düşmedi. Geliyorum. Çarpla alırım ben onu. Girmeyeceğim içine, tutmasın beni.
An ally has slain the turtle.
Lan bir canı kalmış. Tüh. Neyse. Bizde kaldı, sıkıntı yok. Bizim faşamızın artık esaret alması lazım. Zonya'ya gidiyor ama aldığı item parçalarından onu anlıyorum. Can çalan çok kahraman var. Feni olsun, Barat olsun. Bir esaret şart.
An enemy has been
Abi o dinozoru nasıl keseceğiz şu an ya? Protein tozu vermişler gibi adama. Baksana şuraya yirmi beş stack. Girsem mi? Gir bakayım mı? Yok aga, yok yok. Yok bırak onu, bırak bırak. Umutsuzluğum bitti ama bırak onu. Kesemeyiz. Benim arkadan çence falan yılanlamam lazım.
Your team destroyed a turret.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Initiate retreat.
Kayı öldü. Esmer'le uğraşırken ona bir yılanlayabilir miyim? Fiskesi. Aha da yakaladım seni. Gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Harika. on numara. Çık kankam çık.
Your team destroyed a turret.
Vursam mı gidip? Yok agacım, ben onunla uğraşmayacağım. Ben o dinozora zırt delmeyi bitireyim. Şu bitmeyen savaş bitsin. Zırt delmeyi alayım. Sonrasında bir günahkar alırım. Onun var ya, dağı taşı deler gibi deleceğim ben onu. Ben onun ilacını biliyorum. Vereceğim onun ilacını. Azıcık farma ihtiyacım var. Azıcık. yedi K. yedi bin iki yüz neredeyse. Onu şu an kesmesi gayet zor.
Çu ne yapıyor? <laughs> Çu ne yapıyor? Çu. Çu ne yapıyorsun ya? Adam full tank, full full. Onunla uğraşmak hiç mantıklı değil. Şunu hemen feni görmeden kıtlarsam çok güzel olur. Geldim oraya, geldim. Çıktı. Fightlamayın abi. Hiç gerek yok. Azıcık daha dayanın. Azıcık daha. Azıcık farma ihtiyacımız var. Böyle durumlarda fightlamak bizi iyice geriye düşürür. Ormanları toplayalım. Red'im çıkıyor. Red'imi de alayım.
自由という名の騎士道精神がある。
Halledeceğiz. Halledeceğiz kankam. Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Şu esareti bir hele al. Aynen çıkıyorsun sanırım. Güzel. Sen esareti al. Ben halledeceğim onu. Kaçak et keser gibi keseceğim onu. Şu bitmeyen savaşın peşine hemen bir zırh delmeye ihtiyacım var. Onu da halledeyim. Son item'de canavar avcısı kasacağım zaten. Karşımda imkanı yok durmasına. Önden farm alıyor. Tamam, biz de önden alalım agacım. Haritada görüşümüz yok. Dikkat edin. Tamam, change mid de. Şuradan gitmeyelim. Farmım benim gayet iyi durumda. Karşıda da dinozorun farmı çok iyi. Adeta bir T-Rex'e bürünmüş. Gerçekten protein tozu verilmiş gibi. Baksana şunun tipe. Farmı bayağı iyi ya. Şunu alıp çıkacağım. Fightlama. Hiç gerek yok. Bitmeyen savaşımız da tamamlandı. Güzel. Şimdi şu zırh delmeyi hızlıca bitirmeye ihtiyacımız var. Yetişir miyim ona? Yok. Bloom çıkıyor. Bloom'u alayım. Şu zırh delmeyi de tamamladığımda halledeceğim ben onu. Hiç merak etmeyin. Ama önde o dururken ona böyle fokuslamak mantıklı değil. Arkadan Liu ile Chang'e bizi yok edebilir. Az önceki fightlarda yaptığım gibi benim arkadan böyle yılanlayıp Change'e ulaşmam lazım. Liu'ya ulaşmam lazım. Onları ulaşıp eksiltmem lazım. Aslında canavar avcısını erken mi çıksak? Bilmiyorum. En sonundan çıkayım ben ona en iyisi. Geliyorum, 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 geliyorum. Sarktım arkadan ona. Çarp attım, kaçamaz, kaçamaz. Hop, on numara. Bunu da keseceğim. Gel buraya kardeşim. Gel buraya. Bir tane daha. Q'm geliyor. Hop. Çok güzel. İşte bu. İşte bu abi. Şimdi saldır ona. Şimdi gir buna. Kaçak et keser gibi. Hadi. <laughs> beş kişi danaya girer gibi giriyoruz adama ya.
Abo. Feni de speed'e geçmiş. Aslında bir lord gider. Dakika on üç zaten. Go. Go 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 go.
On my way.
Çarpım geliyor.
Team destroyed a turret.
Devam devam devam. Şunu da beklettim. Güzel. Tut bunu. Tut şu. Hop. on numara. Zırh delme de bitti. İşte şimdi hasarımız çıkar abi. Aslında bize bir kanat kanat ver abi. Kanat ver. Zırh delmeyle kesmeyi deneyeceğim. Kesemezsem günahkarı da alacağım. Oraya girmeyeceğim. Lord aldık. Satmayalım yalandan. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Kanat alırım. Ayakkabıyı satar. Yine canavar avcısını alırım. Aynen. Bu daha mantıklı. Tamam. Çu da alttan ayrı kittiriyor. Güzel. Olması gerektiği gibi.
Destroyed a turret. You destroyed a turret.
Bizim girmemiz lazım da çok fazla stun var. Liu var. Jav var. Artı bu tutabilir. Oraya araya girersem ölürüm.
Ally has been good game.
Akai kötü ulti kankam. Çıkalım. Çıkalım, satıyoruz. Şu mid de düşse çok güzel olacaktı da. Blue'sunu alacağım. Alıyorum alıyorum alıyorum. Tamam, aldım Blue'sunu, güzel. Babacım önde oynuyorsun ama. Seninle oynarım. Seninle oynarız oraya. Attı ultisini. Geldim. Geldim geldim geldim. Devam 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 devam. Arkaya sarkacağım. Hop. Keserim onu. Güzel. Keşke bende kalsaydı. Hız alacaktım. Ah be, cana bak. Çıktım ben bir tur. Faşa. Arkamda kal. Ah be.
Ally has been slain.
Lan oğlum ya. O Q'yu atmasan adamı kesip hız ve can dolduracaktım. Keşke kill bende kalsaydı. Rünün pasifi çok güzel tetiklenecekti. Çok güzel oynayacaktım orayı da.
Initiate retreat.
Sağlık olsun. Karşının farmı da iyi. Farmladı elemanlar. Çu ne yapıyorsun? Çu.
Okay.
Oğlum öleceksin öleceksin. Zorlama. O adamı bir tek ben keserim. Benim zırh delmem bitik aslında.
失敗の二文字はない。
Benim buff'a oynuyor olabilir mi? Sanırım stack alıyor buff'tan.
Okay.
Gel abi şunu bir kere zıplatsana, ultin yok. Bir kere havaya zıplat, keseceğim ben ona. Gel buraya. Uf, çok güzel vuruyorum. Canı dolduracak, tamam. Gıdıklıyorum şu an. Vurmaya devam ediyorum. Gel buraya. Kaça get keser gibi keserim demiştim sana. Zıplayacağım kafasına civcivin. Hop. Güzel. on numara. Şimdi buff'ları toplayalım. Güzel bir fight atalım. Dinozorları eksik. Ama bizim de Esmeralda düşmüş.
死の追撃から逃れる。
Kötü oldu. Esaret almışlar iki tane de. Ulan Esmeralda için alınan esaret yüzünden bizi de can çalamayacağız. Kanat da bitti. Şimdi bana günahkar kesin lazım. Baboş orada değilim ki. Sekeceğim bana pasifimle. Hop. on numara. Güzel. Şimdi ver abi şu günahkarı da önereyim. Ayakkabıyı parası biriksin satacağım. Ayakkabısız oynayacağım ama girdiğim zaman yavaşlatma yersem çıkamam. O yüzden ondan ona ondan ona sekmeye oynayacağım. Fightlayalım hadi. Dinozor geliyor. Siteyi az olacak onun. on beş stack'le falan gelecek. Büyümeden fightlayalım. Oo. Lan Liu ne vurdu? Liu çok vuruyor.
We're ahead in gold.
Bunları base'den çıkartmamız lazım. Lord'u alalım. Lord'u alalım. Devam, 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 devam. Feni doğana kadar alırız biz bunu. Çarpım da var da beni gelip o dinozor yutmasın. Gerçi o gelene kadar biz bunu alırız. Ağır çar o.
孤独は俺の支え。
Güzel. Şimdi bir buçuk K farmımız var. Bize bir beş yüz gold falan daha lazım. Şu tutsana şunu. Tut. Tut şunu. Harikasın. Güzel. Bir tur çıktım. Kanadım çalışıyor. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Devam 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 devam. on numara. Şimdi şu ayakkabıyı da sat abi. Ver günahkarımı. Dağı taşı delen kombinasyonu yaptım. Gel bakalım dinozor beyefendi. Az base'den açılsın. Az açılsın.
Ally has been slain.
Kankam öyle girme. Yut beni yut. At, çok çok güzel. Ultiyi de attı. Keseceğim ben onu. Bırak bana. Gel bakayım buraya. Uf, kes sen de gel. Yok ediyoruz, yok. Hiç tanklı manklı işlemiyor bize. Devam. Açalım buraları da. Tut şu şunu. Ayakkabı yok bende, yetişemiyorum ki. Keselim onu da bitirmeden önce.
Güzel. Yorucu bir maçtı gerçekten ya. Ama şeyin şokunu atamıyorum hala. Adam bir level Fanny ile ciddi ciddi yürüyerek geldi. Ve benim buff'ımı çaldı. Mid'de bizi Liu oyalarken. dört yıldır oynuyorum oyunu. Böyle bir şey ilk defa gördüm yani. Helal olsun Fanny'ye. Gerçekten güzel bir akıl oyunu yaptı. M V P bizde kalmış. Güzel bir demeç attığımızı düşünüyorum. Hele hele o sondaki ölümcül kombinasyonumuz. Canavar avcısı, zırh delme, orman item'ı zaten gerçek hasar vuruyor. Bitmeyen savaşta da gerçek hasar var. Takım da güzel oynadı. Hepsinin eline koluna sağlık. Gerçekten keyif aldığım bir maç oldu. Yeni kostümü test ederken, denerken, hevesimizi atarken. on üçte kill'imiz olmuş. yüzde yirmi dokuz demeç atmışız. doksan K. Güzel. Keyifli maçtı gerçekten. Yani bu şekilde arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.